Selamlar arkadaşlar, ben yakınkampüs.com'dan Gökçe Gün. Hepiniz yeni bir AutoCAD dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde katmanlarla ilgili son dersimizi artık yapıyoruz. Bir örneğe başlamıştık. Kat planı örneğine bu örneği bitireceğiz. Öncelikle penceremizi çizerek işe başlayalım. Duvarlarımızı zaten çizmiştik. Pencereyi çizebilmek için arkadaşlar layer'larımızdan, oluşturduğumuz layer'lardan pencere layer'ına geçiyorum. Bakın şimdi pencere layer'ına geçtiğim için çizdiğim her şey otomatik olarak pencere layer'ında olacaktır. Aslında şunu da yapabilirdik. Her şeyi sıfır layer'ında çizip sonradan layer'larına da dağıtabilirdik. Ki ben genelde öyle yapıyorum. Bu daha kolay veya daha zor olduğu için değil, sadece bir alışkanlık. Ama iki yöntem de kabuldür. Yani ilk derste bakın bu duvarları önceden çizip sonradan duvar katmanını atmıştık. Şimdiki derste direkt olarak pencere layer'ında çalışmayı göreceğiz. Peki. Rectangle komutunu aldım. Herhangi bir penceremizin boyutuna bakalım arkadaşlar. Bakın pencerelerimizin boyutu 75 santim 10 santim. Dolayısıyla rectangle komutunu aldıktan sonra 75,10'luk bir dikdörtgen çiziyorum. Yalnız bu mavi rengin çok fazla görünmediğini fark ettim. Hemen biraz daha açık bir mavi bulayım. Ya da farklı bir renkte olabilir. Çok önemli değil. Şöyle bir renk aldım. Beyazdan ayırt edebiliyoruz herhalde. Peki bu penceremizi bakın şu halde çizmek istiyorum. Kenardan birer tane çizgi atacağım. Ortadan iki tane çizgi atacağım. Bunlar da camı sembolize edecek. Birer tane de şuraya belki çerçeve için kesit atabilirim. L enter diyorum arkadaşlar. Sol üst kısımdan içeri doğru bir hiza alıyorum. 5 birim. Ve aşağı gelip bunu bitiriyorum. Aynı şekilde sağ taraftan da bir hiza alıyorum. 5 birim ve aşağı gelip bunu bitiriyorum. Rectangle komutuna giriyorum arkadaşlar. REC enter dedim. Şu kısma bir tane dikdörtgen yerleştireceğim. Bakın şu orta noktadan o snap'lerden öncelikle midpoint'i aktif hale getiriyorum. Bu orta noktadan aşağı doğru bir hiza alıyorum. 2 birim. Ve 2'ye 4 bir dikdörtgen çiziyorum. Bakın bu ne demek aslında şu an yaptığım şey? Buradan aşağı doğru 2 birim hiza aldım. 2'ye 4 bir dikdörtgen çizdim. Yani aslında bu dikdörtgen tam olarak ortası şurada. İsterseniz şunu da yapabilirsiniz. Bu size karışık geldiyse şöyle bir şey de yapabiliriz. Rectangle komutunu aldım. 2'ye 4 bir dikdörtgen çizdim herhangi bir yerde. Bunu yapmak için rectangle komutunu aldıktan sonra herhangi bir yere tıklıyorum. İlk köşeyi koymak için 2,4 enter diyorum ve 2'ye 4 dikdörtgenimi çiziyorum. Dikdörtgeni seçerek M enter komutuna, yani move komutuna girdim. Bu midpoint'i al, şu midpoint'e koy diyebilirim. Aynı şeyi tamamen yapmış oldum. Hiçbir farkı yok. Sadece diğer yaptığımızda move komutunu ekstradan yapmak zorunda kalmamış olduk.
Mirror diyerek arkadaşlar bu objeyi diğer tarafa aynaladım. Mirror komutunu tekrar hatırlatayım size. Objeyi seçtim. M, I, Enter dedim. Bu midpoint'ten bu midpoint'e kadar bir tane eksen çizdim ve Enter diyerek kaynak objeyi silmemesi gerektiğini söyledim. Ve çizgimizi attı. L Enter diyerek son olarak şuradan şuraya bir çizgi atıyorum. O Enter diyerek ve 1 Enter diyerek bu çizgiyi yukarı ve aşağı birer birim offsetliyorum. Oradaki çizgiyi de sildim. Gördüğünüz gibi cam kesitimiz bir tane ekstradan şuraya çerçevenin oturduğunu sembolize ettiğim bir tane kesit attım. Önemli değil. Aynen bunu da çizebiliriz. Bunu da çizebiliriz. Hiç fark etmez. Peki. Objeyi seçtim. Henüz blok komutlarını bilmediğimiz için benim size tavsiyem böyle bir pencere çizdikten sonra bunu hemen bloklamanız olurdu. Fakat henüz blok komutları bilmediğimiz için çok daha basit olan groups komutundan grupa tıkladım bir kez. Ve artık bu obje komple bir grup haline geldi. Eğer 2013'ten önceki versiyonları kullanıyorsanız, yanlış hatırlamıyorsam 2013 belki 2012'dir. Grup komutu henüz AutoCAD'de yoktu o zamanlar. O yüzden bu aşamayı umursamayın. Yani gruplamanıza gerek yok. Hepsini beraber rahatlıkla seçebilmek için yaptım ben. Siz pencereyle seçebilirsiniz. Şimdi bu pencereleri yerleştirelim ekrana. Bakın ilk olarak sol üst köşeden 75 birim içeride bir tane pencerem varmış. Obje seçiliyken M Enter dedim ve sol üstten tutarak objeyi duvarın sol üstünden içeri doğru hiza alarak 75 Enter dedim ve yerleştirdim. Aynı şekilde 75 birim açıkta bir pencere daha var. Yani 150 birim bunu kopyalamam lazım. Bir 150 daha atarsam, yani toplamda 300 buradan atarsam 3 penceremi de halletmiş olacağım. İlk penceremi seçtim. C O Enter dedim. Sağa doğru 150 birim at ve 300 birim at dedim. Gördüğünüz gibi 3 pencerem burada hazır. Aşağıya baktığımda bu pencerenin aynısının aşağıda ve bu pencerenin aynısının aşağıda olduğunu görüyorum. Dolayısıyla şu iki pencereyi seçerek bakın copy diyorum. Ve şu kısımdan al, şu kısma koy dediğimde direkt olarak aşağıya aynı iki pencereyi kopyalayabildiğimi görüyorum. Burada şuna dikkat edin. Biraz aşağıda veya biraz yukarıda olabilir pencereniz. Önemli değil. Hareket ettirirsiniz. Fakat direkt koymak için şuna dikkat edin. Yani toplamda 610 birim aşağı gitmem gerekiyordu. 10 birim de buradan çıkardım. Çünkü sadece bir duvar kalınlığını çıkarabilirim. Yani pencerenin üst köşesinden pencerenin üst köşesine gitmem gerektiği için aradaki 10'luk duvar kalınlığını çıkarabilirim. Bakın bu iki pencereyi copy ile 600 santim aşağı kopyalıyorum. Dolayısıyla direkt olarak pencerenin üzerlerine oturuyorlar. Veya biraz önce yaptığım gibi hiza alarak da yapabilirsiniz. Hiza almak bazı arkadaşları biraz zorluyor anladığım kadarıyla. Önemli değil. Kendinizi çok yormayın. Öncelikle alıştığınız komutları kullanarak başlayın. Nasıl olsa diğer komutları öğreneceksiniz. Amaç burada bir şeyleri hemen yapabilmek öncelikle.
Rotate komutuyla arkadaşlar bu objeyi döndürüyorum. Döndürürken de kopyalamak istiyorum. Dolayısıyla C Enter diyerek bakın şuradaki copy'yi aktif hale getirdim. 90 derece kopyalayarak döndürmüş oldum. Aynı şekilde bu objeyi aldım. M Enter dedim. Sol alt köşeden tuttum ve sol alt köşeden yukarı doğru hiza alarak 75 Enter dedim. Bakın bu kez 75 birim pencere yani 75 birim uzunluklu penceremden diğer pencereme kadar aradaki mesafe 175. Dolayısıyla 175 artı 75 250 olarak copy dedim. Ve bu objeyi 250 milim ya da santim pardon yukarı kopyaladım. Bu kez 50 santim aralığımız var. Burada da 75 artı 50'yi düşüneceğiz. Yani 125 copy dedim. Ve 125 milim yukarı, affedersiniz santim yukarı kopyaladım. Sağ tarafta arkadaşlar pencerelerim var. Bu pencere yine bunun aynısı. Dolayısıyla geliyorum ve şuradaki objeyi seçerek, bakın mesela garip bir şey daha göstereyim size. Demin de yapabilirdik aslında. M, I Enter dediğimde bu objeyi tam olarak orta noktadan sağ tarafa mirrorlayabilirim. Yani daha kolay aslında. Yukarıdaki objeyi de aşağı aynı şekilde mirrorlayabilirdiniz. O an aklıma gelmediği için yapmadım ama şimdi aklıma geldi ve direkt gösterdim. Copy dedim arkadaşlar. Buradaki pencereyi 225 birim yukarı kopyalıyorum. Tekrar copy dedim. Şu pencereyi de arkadaşlar 90 santim yukarı kopyalıyorum. Dolayısıyla pencerelerimi yerleştirmiş oluyorum. Bir de kapılarımızı yerleştirsek arkadaşlar bu işimiz bitiyor. Bir de duvarlarımızı trimleyeceğiz son olarak. Sonra da işimizi bitireceğiz. Peki dedim ki bir tane kapı çizeyim o zaman. Bakın kapıların pozisyonu şu şekilde. Bir tane şuraya yine kapı çiziyorum. Öncelikle kapı katmanına geçtim. Rectangle komutuna girdim. Yine kapılarımızın genel kalınlığına bakalım. 55 santim kalınlığında kapılarımız. Tabi biraz gerçekçi olmamış buradaki ölçüler. Normalde tabi 90 santim gibi bir kalınlığı olması lazım. Ama önemli değil. Önemli olan nasıl yapıldığını öğrenmek şu an. Herhangi bir dikdörtgen çiziyorum arkadaşlar. 5,10 dedim. Şöyle bir dikdörtgen çizdim. Bu dikdörtgenin sol dışından sağ dışına kadar, yani kopyalayacağım dikdörtgenin sağ dışına kadar olan mesafenin 55 olması gerekiyor. Dolayısıyla CO Enter diyerek bu dikdörtgeni 50 birim sağa kopyaladım. Emin olamıyorsanız DI Enter diyerek şuradan şuraya kadar olan mesafeyi ölçebilirsiniz. Bakın 55 santim. Tekrar bir rectangle komutuna girdim arkadaşlar. Ve dedim ki şu kenardan Hatta şöyle yapalım, bence daha doğru olacak. Gerçi iki tarafa doğru açılan da var. Önemli değil. Evet, o yüzden şuradan yapalım. Şu kenardan rectangle komutuna girdikten sonra şu köşeden arkadaşlar başladım. Ve 2'ye 45'lik bir dikdörtgen çizdim. Bunun amacı şuydu. 2 santim kalınlığında olsun dedim. 45'in amacı da şu iki obje arasındaki mesafe 45 olduğu için 45 derece dedim. Arc komutuna giriyorum arkadaşlar, bakın buradan. Yay komutuna giriyorum. Kısa yolu A Enter. Şu 3 noktayı tıklayarak bir tane yay çiziyorum. Ve kapım da gördüğünüz gibi hazır. İsterseniz şurayı biraz daha şöyle göbeği indirelim. Şurayı biraz daha düz bir hale getirelim. Peki. Kapı objemizi de bu şekilde çizmiş olalım. Buradaki gibi aralara çizgi de atabilirsiniz. Ben atmayı tercih etmedim ama sizin seçiminiz. İsterseniz atabilirsiniz. Öncelikle şu sola doğru bakan bir halini oluşturalım. Yani rotate ile döndürelim. Çünkü 1, 2, 3 tane aynı kapıdan var. Objemi seçtim. Rotate dedim arkadaşlar. Herhangi bir noktada etrafında 90 derece döndürdüm. Bir de açılan tarafının yukarı bakması gerekiyor. Dolayısıyla objeyi seçtim. M, I Enter dedim ve yatayda bu objeyi aynaladım. Gördüğünüz gibi şu kapı benim ihtiyacım olan kapı. Objemi seçiyorum. Copy veya move diyelim arkadaşlar. M Enter dedim. Sağ üst kısmından şuradan aşağı doğru hiza alıyorum. 35 birim gördüğünüz gibi koymuş. 35 birim aşağı kopyaladım. Tabii objemizi gruplamayı unutmayalım yine. Yeni versiyon kullanan arkadaşlar. Bunun avantajını kullanabilirsiniz. Tek seferde objeyi tıklayarak seçebilmek için. Copy dedim arkadaşlar. Diyorum ki şu kısımdan al. Şuradan aşağı doğru hiza al ve 50 santim aşağıya bu kapıyı koy. Bakın şuradaki ölçüyü okuyarak bunu yaptım. 25 santimde burada bir hiza almamız gerekiyor. Objemi seçtim. Yine kopya girdim arkadaşlar. Bu kez buradan girelim. Seçtim. Şuradan aşağı doğru hiza alıyorum. Kaç santim? Yine 25 santim. Son olarak şöyle bir kapım var arkadaşlar. Bu objeyi seçerek RO Enter dedim. Şu köşede kopyalarken, affedersiniz rotate'lerken aynı zamanda kopyala demek için gelip buranın üzerine bir kez tıkladım. Yine arkadaşlar 2013'ün galiba önceki versiyonlarında şuraya tıklama imkanınız yok. C Enter yazmanız lazım, unutmayın. Ve objemi döndürdüm. Bu kapının sağ üst köşesi bakın şu duvarın başlama köşesinde. Dolayısıyla bunu direkt alıp move diyerek şu köşeyi al, şuraya yerleştir diyebilirim. Hiç bu sefer mesafe almama falan gerek yok. Ve gördüğünüz gibi kapılarımızda yerleşmiş olduk. Şunu da silelim. Buna ihtiyacımız yok şimdilik. Son olarak arkadaşlar aslında yapmamız gereken bir iş daha var. Sonra işimiz bitiyor. Pencerelere ve kapılara denk gelen kısımlarını, duvarların temizlememiz gerekiyor. Yani şöyle bir duvar olamaz, değil mi? Aradaki çizgilerin gitmesi gerekiyor. Aynı şekilde pencerede şu an görmesek de biz üst üste çizgiler var. Eğer LVT'yi açarsanız daha rahat görebilirsiniz, bakın. Evet. Peki o zaman nasıl bunu kolaylıkla yapabiliriz? Bakın size çok kolay bir yöntem göstereceğim. Benim de en çok kullandığım yöntem budur. Ama bunun dışında da birkaç yöntem olabilirdi. Fakat ben yine de bunu tavsiye ederim.
Layer Properties Manager'a giriyorum arkadaşlar ve kapı ve pencere katmanlarımı kilitliyorum. Bu katmanları kilitlediğim zaman kapılara ve pencerelere yanlışlıkla zarar verme veya hareket ettirme şansım yok. Bozma şansım yok. Dolayısıyla TR Enter Enter diyerek trim komutuna giriyorum. Ve onaylıyorum. Ve bakın, sadece trimleme işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi o diğer katmanları kilitlediğim için objeleri yanlışlıkla trimleme şansım yok. Dolayısıyla tamamen rahat bir işlemle bu trimleme işlemini yapabilirim. Rahat bir şekilde bu trimleme işlemini yapabilirim. Peki. Bundan sonra da tabi aslında bu duvarları böyle bırakamazsınız. Bu duvarları kapatmanız gerekiyor. Bir de line komutu olarak bu duvarları kapatmanızı rica ediyorum. Duvar katmanına geçiyorum. L enter diyorum ve şunları bakın kapatıyorum. Evet. Bu işlemi tekrar size göstermeme gerek yok. Zaten tamamen mantığı anladığınızı düşünüyorum. Eğer yanlış, şöyle bir şeyden bahsedeyim sadece. Eğer mesela yanlışlıkla diyelim ki şöyle fazladan büyük bir trim alanı yaptınız. Pardon, TR enter. Enter dedim. Şöyle bir trim alanı yaptınız bakın. Ve ortada böyle iki çizgi kaldı ve bunlar da trimlenmiyor bakın. Çünkü trim komutu daha önce trim yaparken konuşmuştuk. Silme işlemi yapmaz. Yani tam çizgileri silmez. Dolayısıyla siz komuttan çıkın ve bu objeleri seçip kendiniz delete ile silin. Yine korkmayın arkadaşlar. Nasıl olsa bu katman kilitli olduğu için asla bu katmana bir zarar veremezsiniz. Yani objeleri silemezsiniz. Peki, sizden ricam bu kat planını tamamen bitirin. Zaten çok fazla bir şey kalmadı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu yararlı bulduysanız lütfen like butonuna basarak videomuzu beğenin. Subscribe butonuna basarak kanalımıza yazılarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Ve de yakınkampüs.com sitesini ziyaret ederek şu ana kadar yaptığımız bütün ücretsiz dersleri de görebilirsiniz. Teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.